Çarşamba günü mesaisini tamamlamak üzereyiz. Saat yediyi beş geçiyor. Evet, poliklinikteki işler bitti. Ee, şimdi de serviste hastaları ziyaret etme vakti geldi. Hep beraber hastaları yavaş yavaş ziyaret edelim. Evet, poliklinikten çıktık. Şimdi asansöre doğru gidiyoruz. Hasta vizitimizi yapıp hastaneden çıkmaya çalışacağız. Asansör bekliyoruz. Asansör geldi. Yukarı çıkıyoruz. Ziyaret edeceğimiz ilk hasta dün meme altı bypass ameliyatı yaptığımız genç bir hasta. Evet, hastamız iyi. Şimdi de e, aşağı iniyoruz. Dün ameliyat ettiğimiz şah damar hastasını kontrolünü yapacağız, vizitini yapacağız. Bypass hastası gayet iyi, ayağa kalkıp yürüyor şu anda. Evet, şah damar ameliyatı yaptığımız hastanın da vizitini tamamladık. Şimdi de